Evet, cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün, bu gece sizlerle beraber Granny 3 oynayacağız. Yine kapıdan kaçacağız. Şimdi hazırsak başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi evet. Burayı biliyoruz zaten. Evet, gün 1. Gün 1, gün 1 de. Tamam. Önüme bir şey çıkmasın işte. Önüme bir şey çıkınca ben çok sinirleniyorum. Bana burada ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Burada da hiçbir şey çıkmadı. Şöyle bir taktik bırakacağım. Şöyle bir taktik yapacağım arkadaşlar. Şimdi ya bu da ya. Bak bakayım. Şimdi bu ötüyor, bunlar gelecekler. Nasıl ama? Yeah. Bunlar gelsin. Amına koyayım, saat kaç? Aa, geldiler. Ben şuradan hemen çıkayım. Kapıyı kim açtı ya burayı? Kim açtıysa. Yine kapıdan kaçacağız. Kibrit var. Hiç lazım değil. Burada ne çıkacak? Hiçbir şey. Şurada yüzde ihtimalle sevki çıkacak. Hiçbir şey. Şurada kokonat çıkacak. Hiçbir şey. Şuradan da düdüğüm. Ve şuradan Weapon Key. Güzel. Weapon Key'imizi aldık. Hadi gidiyoruz. Weapon Key'den gidiyoruz hadi. Şimdi. Buradan ne çıkacak? Hiçbir şey. Bakalım burada ne çıkacak? Aa, pek okey. Lazım değil. Şaka mısın? Ya şaka mısın abi? Onu bana yapma işte, yapma. Orospu çocuğu. Dur. Şuraya bakayım. Aa, yok bir şey. Dur. Çocuğu çok aç lan bari. Bu arada şöyle yukarı çıkayım. Saate bakacağım. Tamam. Niye oluyor? Abi. İyi ki bunda da bak yok ama.
Bir şuradan arkadan doğru gitsem. Şurada bir tane taş var. Alsana lan. Onu şuradan bir dakika. Taş aldım. Ne çıkacak buradan? Hiçbir şey. Ben şunların bir tarafını diyeceğim. Kapıyı kapat. Ceyran yapıyor diyoruz ama. Aa. Aa. Bak bak bak. Dur vuramadım. Bak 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 şimdi dur. Dur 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 bak bak bak. Almaya gerek yok. Nerede lan o? Gelsin gelsin. Uci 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 Santa Uci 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 Santa. Şunu doldurayım. Aha adam canlandı. Adam canlanacak. Adam canlanacak. Çabuk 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 at şunu. Adam canlanacak. Adam canlanacak. Adam canlanacak. Buraya atınca adam alamıyor.
Benim işleri de
Bir taş bulmam lazım. Ben bir taş bulup geliyorum arkadaşlar.
Bunu dolaba koydum. Bak duruyor dolapta. Doğradım böyle. Süleyman Efendi yarın
Şuradan içe. Aa, gel lan buraya. Uci Uci Uci
Turşuyla şunu da ye.
Uci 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 Santa Uci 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 Santa.
Ağzında ıspanak var. Ben yüzüne doğru sürülmüş.
Bir dakika, işe yarayacak mı? Yararsa tamam.
Okey. Hazır, tamam, okey. Şuna da bir tane tamam. Okey. Okey, tamam. Okey. Okey. Atalım. O iyi de. Ya bak beni ta aşağıdan atmak için. Tövbe tövbe. Ben şimdi silahı buraya koyayım. Çünkü yani yapacak bir şey yok. Oraya koymam lazım. O sapanı alacağım. Aldım ben. Ama şimdi sapanı aldım. Bak. Şurada yüzde ihtimalle, şurada yüzde ihtimalle kala çıkacak. Da ne çıkabilir? Tren ya, bu hiç gerek yok. Kapı için bize lazım bu. Kapı için bize lazımdı. O gelir oraya. O oraya gelir. Buradan gelmezsin herhalde. Buradan gelmezsin yani. Ta orada tuvan yakınında falan hiç attım çünkü.
Ben işe gitsem bile mesela bahçeye gittiğimi düşün.
Güzel. İki taşım oldu. Bir taştan neler yapabiliriz? Ne oldu lan? Ne oldu amına koyayım? Bir şey duydum ben ama. Neyse. Dur hele. Aman. Bir dakika. Okey. Oo, o da. Ama şeyim bitti bu halde ya. Şaka mısın ya? Bu halde taşım bitti. Şaka ya. Resmen şaka gibi. Şurada taş bulabilir miyim acaba? Of, şurada bir yerde taş bulabilir miyim ya? 2 saat taş ararım ya. Bir de onunla mı uğraşacağım? Of. Şurada var ama alamıyorum ki onu. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Okey. Ver şunu. Tamam, okey, okey. Sakin. Yine şeyimi harcadım. Ya neden bunu yapıyorsun? Dur.
Bir an çok tedirgin, bir anda çok tedirgin oluyorum. Bir anda korkuyorum.
Ana. Ne yaptılar buraya?
Korkuyorum derken şunu kapat ya.
Ceset attılar oğlum.
Korkuyorum derken öyle şey anlamında değil. Şunu şeyi harcamayak. Şapkan bize en
Bu gördük bu atayı gel. Bu gördü atayı geldi mi canlandı.
önemli görevlerde bize lazım diyeceğim. Bak Allah kahretsin, sikerim ya. Sikerim ya. Yeter. Ben ne yapacağım abi?
Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme.
Dur. Nuriye. Ya bir dakika.
Kimin ama?
Ya Nuriye de.
Bunlar hep ceset attılar ama kimin ceset?
Dur. Ben
Ya ilahi senden bir dileğim.
ya hadi hadi. Oh, son anda. Gel lan sen de. Gel lan sen. Böyle yersin.
Lazım. Kalas. Kalas. Allah'tan kalas çıktı.
Annem derken yadigarlarını kına içindeydi. Olsun Züleyha. Kimsenin canına bir şey olmadı. Çok şükür. Çok şükür.
Ay şeyi bulduk, tamam.
Siz bana güvenin.
Okey.
Açsana ver şunu bari madem.
Ben
Ya aç ya.
Annem fikirlerini yerini tutmazlar ama baktıkça beni hatırlarsınız. Züleyha niye biz seni hatırlayacağız? Bir yere mi gideceksin? Bizi bırakacak mı? Yok canım, niye gideyim? İşte hayat bu Gülten. İnsanın başına ne gelir bilmiyoruz ki. Yarın ne olacak? İstemem. Benim seni hatırlamak için
Ya sürekli atıp atıp durmayın ya.
O zaman şeylerde unuttun sen o şarkı.
ihtiyacım yok. Seni
Ya sabır ya.
Güzel bir şey ya. Çok güzel. Gülten, Gülten. Gülten.
Ya siz de atıp atıp durmayın be.
Asıl sana ne oluyor Züleyha? Neden bizi bırakıp gidecekmişsin gibi, ölecekmişsin gibi konuşuyorsun? Tövbe estağfurullah. Neden Züleyha? Niye?
He? Her tarafı gıcırdat.
Öğrendin mi?
Sesini fulleyeyim ben bari. Niye ya? Lan atım.
Girin.
Üniversitesine bir sempozyuma geldim.
Şuradan sonra bizim sesimiz.
Size de uğramak istedim ama siz açmamıştım.
Ne kadar iyi yapmışsınız. Ne ikram edeyim ben size, ne içersiniz?
Bir şey içmeyeceğim, teşekkür ederim. Müjgan Hanım, kıymetli vaktinizi almak istemem. Ziyaretimin sebebini tahmin ettiniz herhalde. Birkaç hafta önce de sizi hastanemizin çocuk servisine hekim olarak
Şimdi şuradan kokoreç çıkacak tabii ki.
Ben bunu kabul edemeyeceğimi
Aa, oyun bitti ki.
İnşallah sırf bunun için gelmesin başınıza.
Oyun bitti abi. Bir dakika, bunu takacağız.
Çukurova'ya gelmişken etraflıca konuşursak.
Bu kadar ısrar ediyorsunuz, hiç anlamıyorum. Ben eminim onlarca doktor var.
Ha, demin sen mi aradın bana?
Bu arada hiç ölmedim.
İyi geceler.
Siz de atıp atıp durmayın be. De. Bana girdiler sandım. Hadi. Tövbe tövbe. Al bunu. Al lan. Oyun bitti şu an. Bu arada yine tekte bitirdim ha. Bu arada hiç ölmedim gerçekten. Bunu da takayım. Bunu da takayım. Bunu da şuraya takayım. Bunu da takalım. Şuradan da şey yapalım. Lan. Tövbe tövbe. Hadi ben kaçar. Abi giderek yapma şunu ya.
Şimdi hastanede miymiş?
Ha.
Evet. Evet.